Bir şey diyeceğim, ben bu Dorsey'de animasyon olduğunu daha yeni gördüm, biliyor musunuz? Bak şimdi P'ye bastığım zaman yukarıdaki üstündeki şey kapanıyormuş. Ve ben bunu gerçekten yeni gördüm. Kaç yıllık oyuncuyum. Neyse. Evet, olur böyle şeyler. Madene doğru bir yolculuk yapacağız. Mercedes Actros aracımız ile birlikte. Arkada akaryakıt dorsemiz var yüklü. Şu anda saatimiz ise dokuza altı var. Yani saat dokuz, sabah dokuz. Ee, ve yollar bomboş açıkçası. yüz doksan kişi bulunmakta şu anda sunucuda. Yavaş yavaş artıyor yalnız sayı. Sayı birazcık daha artmadan madene hızlı bir şekilde gidip gelmek istiyorum. Bu önemli bir yüktü bugün, çünkü akaryakıt lazım olmuş. Makineler artık yakıtları kalmamış. Madene yakıt çekmemiz gerekiyor. Bana da, beni de aradılar, yakıt götürür müsün dediler. Götürürüm dediler, dedim. Ee, acil gitmesi gerekiyor dedi. Ne kadar veriyorsunuz dedi. on lira dediler bana. Evet, on lira dedi, bildiğiniz on lira. Gerçi on lira da on euro yani arkadaşlar. Yanlış olmasın. on euro yaklaşık bir güzel bir para yapıyor açıkçası. Ne kadar yapıyor? yirmi iki, iki yüz altmış mı? iki yüz yetmiş lira falan mı? Kaç? iki yüz seksen liraya falan tekabül ediyor işte. İyi, iyi yani. iki yüz seksen lira, iki yüz yetmiş, iki yüz altmış liraya gitmiş oluyoruz madene. Tek bir seferi bence fena değil. Araba onlardan, dorse onlardan. Her şey onlardan. Biz de rahatlıkla gidebiliyoruz. iki yüz liraya temiz para abi. Sabah sabah kalkıp şurada altmış kilometre bir yol gideceğim. Ona iyi bir para verdiler açıkçası. Ben de bir öyle bir yolculuğumu gerçekleştiriyorum madene doğru. İnşallah sorunsuz bir şekilde gideriz. Yalnız viraja girdiğimde böyle bir araba yatacakmış gibi oluyor. Ee, onunla da alakalı yapacak bir şey yok. Bu aracı bizlere kimler gönderdi? Hemen bakayım. Bu araç bu arada kodlu bir araç. Yani ne kadar kodlu olduğunu bilmiyorum ama kodlu olduğunu söyleyeyim. Ee, aracı bize Antepli gönderdi. Antepli yirmi yedinin aracı. Şu an görmüş olduğunuz araç. Onun kullanmış olduğu araç. Onu bizlere gönderdi. Hatta önünde de Antepli yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Sizler de save'lerinizi gönderebilirsiniz ama yani güzel save olsun arkadaşlar. Kodlu araçlar olsun. Ne bileyim, üstünü kodlayın araçların. Ee, bu şekilde gelebilir. Tabi videolarını çekmeye çalışıyorum ama bazen de hiç istek bile olmuyor videoları çekmeye. Neyse, hayırlısı olsun. Sizler atın. Çekilirse çekilir. Çekilmese de yapacak bir şey yok diyelim. Evet, kayıtlarımız var mı? Var, sesimiz kaydediyor mu? Evet, tamam, sorun yok. Yolumuza devam edelim. Şirketten başlamamın nedeni zaten yollar boş. Bir yerlerde durmayacağız arkadaşlar. Devamlı gidebilecek olduğumuz için yolda yani şehrin içinden başlattım. Yaklaşık bir on beş dakika kadar sürecektir video. on beş dakikaya zaten madene ineceğiz. O yüzden herhangi bir e, durum söz konusu değil şu anda. Rahatlıkla madene kadar gidebileceğimiz için.
Sabahın erken saatlerinde böyle oluyor. Daha böyle kalabalıklaşmadan, işte Çinliler tam olarak gelmeden, zaten şu anda bile Çinliler dolu abi buralarda. Çinliler oynuyor. Onlar tam olarak gelmeden biz de gitmeye çalışalım. Ki bizde gündüz olduğunda onlar da gece olmuyor mu ya? Evet. Onlar uyumuyor mu? Hayır. <laughs> Bunlar full gece sabaha kadar oyun oynuyor galiba bilgisayarda. Oğlum bunlar hiç yatmıyor mu lan? Çok merak ediyorum ya. Harbiden çok merak ediyorum. Adamlar uyumuyor galiba. Sadece E T S oynuyorlar. Bilemedim. Japonlar, Çinler, e ne bileyim Koreliler. Bunlar galiba sadece E T S oynuyor abi. yedi yirmi dört. Anlamadım ki. Çıkmıyorlar abi. Bur- buralarda her giriyoruz hep. Bak şimdi yoldaki insanların adlarına şöyle bir bakarsak. E, Ç N nokta H L atıyorum Sert Kaya, Sert Kaya mı diye bir şey var orada. Sonra R P G dört yüz yirmi dokuz Panda var. Ç N Lenkhun var. R P G dört yüz doksan sekiz var. Ee, Pikoslav Navot var mesela. R M I var. Aa, Lu Mokuz var burada bir tane. Dolu yani yollar çok anlam. Spraysiz geçti mesela yanımızdan. Spraysiz. Genel olarak Çin. Ha, bir tane orada Japonca mı bir şey yazıyor adam. Ne yazdığını bilmiyorum. Ama yabancı bir şey yazıyor. Mesela bu var. Araba takla atacak diye korkuyorum. Wielton dorsesi çıktı bu arada, yayınlandı D L C olarak. Onu da almışlar, çoktan kullanıyorlar şu an. Evet, Wielton dorseleri de yirmi dokuz liradan çıkışını gerçekleştirdi. Pahalanır mı? Pahalanır tabii, elbet. Pahalanır. Buna da zam gelir diye düşünüyorum. Metal Kill Deed diye birisi geliyor şu an. Sunucuda. Yola, yolda daha doğrusu. Halen yani bu saatlerde bile Çinliler, Japonlar, yabancılar daha doğrusu akın akın serverda oyun oynuyorlar ya. Deli gibi. Ne? on beş seconds mı? Oğlum hava karanlık mıymış ya burada? Ha, saat sekiz oldu değil mi? Akşam sekiz. Anladım. Abi yol boş zaten. Sollamaya ne gerek var? Dedikten beş dakika sonra ben değil mi? Herkesi geçip madene inmişim falan. <laughs> Yapar mıyım? Yaparım bilirsin. Benim gözü kara delim. Arabayı da vurduk ya la adama.
Konuşamıyorum çünkü karnım aç. Evet, bu da böyle bir anıydı arkadaşlar. Karnımın aç olduğunu da bilin. Buradan.
Tabii efendim.
Ee, çünkü biz burada bir aileyiz.
Tabii efendim.
Bunu da söylemek gerekiyor yani. Ee, şu son gelen zamlardan sonra nasıl hissediyorsunuz arkadaşlar? Akaryakıt zamlarından sonra. He?
Oh!
Ve ardından
Sevgili vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım, ben sizin sıkıntılarınızın
hayat böyle işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ah, otuz üç lira olmuş benzine. otuz üç lira falan değil mi? Aynen. Evet. Evet.
Bu benim kaderim bu.
Çünkü
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
arkadaşlar işte tabii sizin suçunuz değil böyle olması ama yani birinin suçu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Birilerinin suçu böyle olması işin. Öyle de bir garip bir durumdayız açıkçası. Allah sonumuzu hayır etsin. Ama hep bayırdayız tabii. Nasıl hayır edecek onu da bilmiyorum. Bir şekilde hep bayırda gidiyoruz da. Abi gidemiyorum ki. Önden araba geliyor şu an. Öndeki araba geldiği için sollamıyor, sollayamıyorum. Şurada önde araba var. Şurada bir yerde araba var. Hem de şey var, gemi var ya. Yat taşıyor adam. Yat lan aşağı.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu.
Of ya. Vallahi billahi. Ne yapacağız bilmiyorum. Sıkıntı beynimi yarıyor. Arada arkadaş şeyi kodlamış. Ee, Daf, Daf'ın mı bu? Man'ın cam şey aynası mıydı acaba? Birisinin aynasını kopya kodlamış buraya arabamıza. Öyle bir durum söz konusu. Street D L C çok güzel ya. Alacaktım da pahalıydı, almadım. Birisi hediye ederse Wilton'ı falan ya da ne bileyim bu Street D L C'leri falan çok mutlu eder olabilirim bu arada. Evet gerçekten. Kim, kim hediye edecek? Hadi birisi hediye edin çabuk. Wilton ya da bir Wilton da olur, şey de olur, Street de olur. İkisini de hediye edebilirsiniz. Ben kabulüm ya. Kabul ediyorum. Sorun yok. Hepsine razıyım. Baksana Wilton dorselerine. Ne güzel. Şeyli, resimli, skinli dorseleri var. Bayağı iyi. Abi yine dönüp dolaşıp trenlilere denk geliyorum ya. Yani benim kaderim ya.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Harbiden bu benim kaderim. Dayı yürü Allah rızası için yürü ya. Uf. Nereden önüme sarıldınız ya? Allah'tan yol boş dedik. Trafiğe bak ya. Şuradaki Jomonokko girmiş oyuna. Gördüm onu. Bir önceki videodaki arabanın sahibiydi değil mi? Jomolokko. Man, manların sahibiydi evet. <clears throat> Bizimkiler de yavaş yavaş girmeye başlamışlar sunucuya. Anladık. Türk vatandaşlarımız. Türk kardeşlerimiz. <laughs> Valla on dakikayı geride bıraktık. İşte şu trenler falan olmasaydı şu an baya baya hani madene iniyordum ben aşağıya doğru. Yol boş zaten de trenliler birazcık sıkıntı yaratıyor açıkçası. Gidemiyorlar ki. Gidemiyorlar. Özel, yani bu gidebiliyorsa bile öndeki gidemiyor. Bunun bir öndeki gidemiyor. Öyle durumlar, öyle sorunlar söz konusu. Ha, frene basıyorum da arabanın freni de tutmuyor ki. Gidiyor yani kendi kendine. Ana Michil'in bebeği. Mitch Hallen bebeği. Mitch Hallen. Allah parmağım. Aa. <laughs> Ay ay. Bu arada bu videodan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz bir işe girdik. Ee, açıkçası bir abiler başlamıştı. Ergüç abiler başlamış bu işe. üç D makinelerle bir şeyler basıp satmak açıkçası. Ben de bu işin içindeyim. Onlarla beraberiz işte. Bakın hayırlısı olsun. Yakında Discord üzerinden zaten ürünlerle alakalı e, resimler falan paylaşırım. Çünkü fotoğraflanması falan vesaire gerekecek bunların satışa hazır olması için. Haberiniz olsun, sizler de oralardan ürün alabilirsiniz. Mağazamızdan ürün alabilirsiniz. Online bir mağaza zaten bu. Haberiniz olsun yani. Bunu da buradan söylemiş olayım. Daha işin başındayız. altı tane yedi tane üç D makinemiz var. Bunlarla beraber baskılarımızı yapacağız. İşte oyun karakterleridir, ne bileyim modellerdir falan vesaire gibi bu şeyleri basıp sizlere buluşturmaya çalışacağız inşallah. Ben şunu şurada bir sollayabilir miyim kardeş?
Tamam, güzel, sollayabildim. Bu iyi oldu. Dediğim gibi yakında ayrıntılarını Discord üzerinden aktarırız. Haberiniz olur. Kaptan Slow. Geldim ben geldim yine. Haberin olsun. Haberin olsun. Tamponu delmeye geldim hocam. Şimdi en öndeki trenli gitti. Onun arkasındaki gidemiyor niyeyse onun gibi. Onun arkasında boru teslimatı yapan kardeşim var. Büyük boru teslimatı yapıyor. O, o da gidiyor yavaş yavaş. Biz de onların arkasındayız. Bir üç dakika sonra madene ineriz. Büyük ihtimal. Video zaten bir, bir yerinde bir montaj var. Onun haricinde montaj yok. Öyle bir şekilde madene inmiş olacağız. Aynen öyle. Yavaştan ilerlemeye çalışalım. Benim bu derdim. Az daha uçuyordum lan. Ne yan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım. Hmm. Kaybolur zamanla larımda. Güzel şarkı bu arada ya. Güzel şarkı da işte sözlerini tam bilmeyince <laughs> edip duruyorsun. İlginç bir yanı bu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu aralar pek videolar belki hani bir gün gelir bir gün gelmeyebilir ya da e, gün aşırı gelebilir. Haberiniz olsun. Çünkü birazcık hani dediğim gibi anlatmış olduğum işle de uğraşacağız bir yandan. Git gel, e, o işte ofise git gel falan derken bir şeyler olacak açıkçası. Bu yüzden videolar aksayabilir ve zamanla zaten yavaş yavaş da YouTube'dan çekilmeye başlarız diye düşünüyorum. Böylelikle de hani dediğim gibi video aksarsa, video gelmezse işte video çekememişimdir ya da video çekmeye hevesim kalmadığını anlayın. Anlayabilirsiniz, onu söyleyeyim. Bunu da bu videonun sonunda böyle aktarmış oldum sizlere. Oğlum frene basmayın la gereksiz. Frene niye basıyorsunuz gereksiz? Ben anlamadım ki ya.
Ormana attı beni, bahçeye attı. Bu arada ben bu aracın şeyini açtım mı? Işıklarını. Ha, uyarı ışıklarım da yanıyor. Tamam, okey. Yani dedim acaba kapalı mı? Değil tabii. Haliyle. Bakalım madenden geri ne götüreceğiz? Çok merak ettim. Madene kadar büyük ihtimal çakıl makıl yükleyecekler bize. Boş göndermezler kesinlikle. Tankeri bırakacağız. Çakıl ya da beton parçası gibi bir şeyler götürttürürler. Ee, sıkıntı yok. Götürelim de. Ah. Önemli değil dediğim gibi o kadar. Şöyle madene geldik zaten. O sorunsuz bir yolculuk ya. Harbiden sorunsuz bir yolculuk. iki yüz dört kişi var şu anda sunucuda. iki yüz dört kişiye kadar çıkmış. Madem yolda tıkanıklık yok. Herhangi bir tıkanıklık yok. İşte şu trenliler olmasa dediğim gibi daha hızlı, daha çabuk gidebileceğiz. İşte trenliler de yapacak bir şey yok. Varlar yani, eksiltemezsin bunları. Ne her türlü var yani. Ne yapabilirsin ki? Bunlara ne yapabilirsin ki kardeşim? Akıllanma da akıllanmıyorlar ya. Sabahtan akşama kadar burada şey sürüp duruyorlar. Tren sürüp duruyorlar yani. Azıcık akıllanma diye bir şey de yok. Neyse bir ara ben de bir treni götür getireceğim galiba ya. Bakalım. Ama bu saatlerde falan getiririm ben de. Hiç kimseyi şey yapamam. Zora sokamam. İnsanlar benim yüzümden beklemesin. Ben onların yüzünden bekliyorum ama onlar benim yüzümden beklemesinler. Tabii. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Böyle de lafımı sokarım kardeş. Böyle de lafımı sokarım kardeş. Yükümü nereye bırakacağım lan? Buraya her zaman olduğu yere bırakıyorum galiba. Değil mi? Aynen. Şuraya bırakalım. Böyle şuraya. Beni niye etiketliyorsunuz? Ne oldu ya? Abi selam. Aleykümselam kardeş. Bak dorseyi bile ya- koyamadım buraya. Gavat. Şu yükü şuraya getirip niye bekliyorsun orada? Gavat. Oğlum yani enteresansınız ya. Gerçekten enteresansınız ya. Böyle şuraya bir girelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Dorse yine girmedi galiba oraya. Dorsesini yarayayım. Ulan sokacağım lan ben bunu buraya. Gel lan. Gel lan buraya, sokacağım lan ben seni. Gel gel gel. Gel bakayım. Bak bak ucunda duruyor bak. Bak bak. Oğlum. Eh, lan hisset. <laughs> Heh, tamam iyiyim iyiyim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Muhabbet sohbet ettik ve videomuzu burada noktaladık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.